Senin adın ne? <laughs> Bugün ayın yirmi dördü. Ayın yirmi sekizinde Azerbaycan'a Özbekistan'dan uçağım var. Ben şu anda Kırgızistan'dayım ve az evvel Tacikistan'a vize başvurusunda bulundum. İkizler Burcu galiba böyle oluyor. Odamız böyle altı yataklı ve göl manzaralı. Ben Özbekistan'ı gerçekten çok sevdim. Yani Kazakistan ve Kırgızistan'a kıyasla. Ama su, su çamurlu. O derinmiş. Pilavımız geldi. Porsiyonu bayağı bir büyük. Yiyelim. Gidiyoruz. Biz Azerbaycanlılar Ermenistanlarla niye savaşıyoruz biliyor musun dedi. Hayır dedim. Siz onları orada öldürdünüz, onlar da gelip bizim başımıza bela oldu. Biz ondan, biz sizin için savaşıyoruz dedi. Otelimden çıktım. Yarım saatlik bir minibüs yolculuğundan sonra Karakol otogarına geldik. Şimdi buradan bir biletimizi alacağız. Buradan direktmen Oş'a biletler yokmuş. İlk önce Bişkek'e gideceğiz. Ondan sonra Oş'a gideceğiz. Gölden indikten sonra bir gün dinlendim ama bir gün dinlenme bana yetmedi. Hala sesimden de belli olduğu gibi hastayım. Sürekli öksürüyorum. Arkadaşlar otobüse bindik. beş yüz elli som karşılığında. O da yaklaşık altı dolar falan yapıyor. Senin adın ne? <laughs> Çok tatlı ya. İsmin ne ismin? Böyle bir çölün ortasında durduk. Burada herhalde yemek yiyeceğiz. Bir yemeklere bakalım ne varmış. Bir tane şu tavuk yemeğinden aldım. Bu yemeğin fiyatı dört dolar. Çayla ekmekle birlikte. Yiyelim. Bir tane verir misin bana? Bir tane. Sen çok cömertsin. Senin adın ne? <laughs> Otogara geldim. Otobüs bizi bu otogara getirdi. Oş'a gitmeyi düşünüyorum ama buradan Oş'a otobüs yokmuş. Başka bir otogardan gidecekmişim. Orada da otobüs yokmuş. Sadece taksi varmış. Bakalım bugün dinleneceğim, yarın gideriz. Otelimden çıktım. Şimdi Özbekistan'a gitmeyi düşünüyorum. Çünkü Kırgızistan'dan dünyanın her yerine uçak biletleri çok pahalı. Tek bir geçebileceğimiz yer var. Orası da Özbekistan. Aslında benim amacım Tacikistan'a geçmek. Tacikistan'a Kırgızistan'dan otobüs yok. Uçak da çok pahalı. Onun için önce Özbekistan'a geçeceğiz. Özbekistan'dan sonra da Tacikistan'a. Planım öyle. Dün de Azerbaycan'a uçak bileti aldım. Bilmiyorum. Herhalde o bileti iptal edeceğim. yüz dolar çöpe gidecek. Hazır buradayken Tacikistan'da görmek istiyorum. Bileti niye aldım? Onu da bilmiyorum. Ülke komple tadilata girmiş gibi. Nereye baksanız yol çalışmaları var. Ve bu yol çalışması da tam benim otobüsümün gittiği yoldu. Kapalıymış. seksen numaralı otobüse bindim. En son durakta indim. Şimdi Taşkent otobüslerinin yanına gidelim. yirmi beş dolara Taşkent biletimizi aldık. Akşam saat yedide. Yolculuk toplamda on iki saat sürecek. Şu an Kırgızistan'dayım. Özbekistan otobüs terminalindeyim. Ve bilgisayardan Tacikistan vizesini aldım. beş dolara on dört gün. Bakalım nasıl olacak? Kaç günde cevap gelecek? Olmasa Özbekistan'da yine birkaç gün kalırız. Öyle. Bir tane pilav yemeği söyledim. Pilavdan önce çay ve ekmek geldi. Pilavımız geldi. Buradan Tacikistan'a da arabalar var, taksiler. Otobüs yok. Sordum, adam dört bin diyor. dört bin somla yaklaşık Kırgız somu kırk beş dolara denk geliyor. Ama Kırgızistan bizden vize istiyor. Benim vizem yok. Vizem olsaydı giderdim. Vizeyi de az evvel internet üzerinden doldurdum. Bakalım ne zaman cevap gelecek. Olmasa birkaç gün Özbekistan'da dinleniriz. Bugün ayın yirmi dördü. Ayın yirmi sekizinde Azerbaycan'a Özbekistan'dan uçağım var. Ben şu anda Kırgızistan'dayım ve az evvel Tacikistan'a vize başvurusunda bulundum. İkizler Burcu galiba böyle oluyor. Eğer Tacikistan vizem onaylanmazsa birkaç gün Özbekistan'da kalırız. Ayın yirmi sekizinde de Azerbaycan'a uçarız. Bir porsiyon yemek ve çay, bunların toplam fiyatı iki yüz otuz som. O da yaklaşık iki buçuk dolar yapıyor. Bence gayet. Böyle bir yemek söyledim. İsmi Oromo'ymuş. Kırgızistan'ın meşhur yemeklerinden biri. Bir tadına bakalım. Bizim mantıya benziyor ama bunun şekli biraz değişik. İçinde sanırım et var, soğan var. Aynı bizim gözlemenin kokusu geliyor.
Patates var.
Patates de var ha.
Kartoşka var.
Oromo'yu gerçekten çok sevdim. Uzun zamandır yediğim en güzel yemek. Gerçekten benim damak tadıma hitap ediyor. Bunun fiyatı iki yüz elli som. O da yaklaşık iki buçuk dolara tekabül ediyor. Az önce yediğim Oromo'nun fiyatı iki yüz elli som değilmiş, yüz elli sommuş. Yani bir buçuk dolara tekabül ediyor. Desene bizi şehir merkezinde hep kazıklamışlar. Otobüsün kalkmasına kırk beş dakika var. altı yüz on altı Bişkek Taşkent. Otobüs bayağı temizmiş, şaşırttı beni. Taşkent otogarına geldik. Benim için bayağı bir şaşırtıcı bir yolculuk oldu. Bişkek'ten çıkıp, yani Kırgızistan'dan çıkıp Kazakistan'a girdik. Kazakistan'dan çıkıp Özbekistan'a girdik. Aslında bizim otobüsümüz direktmen Özbekistan'a gelmesi lazımdı ama direkt yol yokmuş. İki ülke değiştirip Özbekistan'a geldik. Şu an terminalin içindeyim. Böyle bir yemek söyledim. Yemeğin ismi kartuşka. Çayıyla, ekmeğiyle, biberiyle birlikte hepsinin fiyatı iki dolar. Bence gayet iyi. Ve içinde kuzu eti var. Daha ne olsun. Kırgızistan işi herhalde yattı. Çünkü internetten konsolosluğun yorumlarını okuduğum zaman vizenin fiyatı elli dolar olmasına rağmen insanlardan yüz altmış dolar para talep ediyorlarmış. Yani memurlar orada rüşvet alıyormuş. Bir de para ödemeyenlerin işlerini geciktiriyorlarmış. Ben dün internetten beş dolara on beş günlük bir vize aldım. Ama yarım saat sonra bana bir mail geldi. Mailde aynen şöyle yazıyordu. Ödemeniz alınmamıştır. Ama ödeme benim hesabımdan kesildi. Bilmiyorum, bu Kırgızistan işi biraz sakat gibi. Zaten e, dediklerine göre ülkede her şey rüşvetle dönüyormuş. Öyle. Şimdilik yattı gibi. on altı dolara Urgenç biletini aldım. Bir yarım saat sonra otobüsümüz kalkıyor. Tacikistan vizem onaylansaydı Azerbaycan biletini iptal edecektim. Her işin işte bir hayır var diyelim. Ne güzel bir şehir. Parıl parıl parlıyor. Az önce otobüse bindim. Şehir içi otobüsüne. Hayatımda bindiğim en temiz otobüslerden biri olabilirdi. Mis gibi kokuyor etraf. Ama bu şehirde fazla kalamayacağız. Yarın Azerbaycan'a uçağımız var. Şehir mis gibi kokuyor, mis gibi.
Uzun uğraşlar sonucunda Kive'deki otelimize geldik. Otel Mahdi. Odamız böyle altı yataklı ve göl manzaralı. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Otelimizin terasına çıktım. Güzel bir çayımı hazırladım. Şöyle bir terasımız var. Dere manzaralı ama bayağı bir bulanık. Ben Özbekistan'ı gerçekten çok sevdim. Yani Kazakistan ve Kırgızistan'a kıyasla. Kırgızistan ve Kazakistan'a gittiğim zaman sanki bir Türk Cumhuriyeti değil de Rusya'ya gitmiş gibiydim. Bence Özbekistan hem Kırgızistan hem Kazakistan'dan çok daha güzeldi. Tacikistan'a da gitmeyi düşünüyordum. Hatta Tacikistan için on dört günlük bir vize aldım. beş dolar karşılığında. Ama vizeyi doldurduktan ve ödemeyi yaptıktan sonra bana bir mail geldi. Ödemeniz yapılmamıştır diye bir mail atıldı. Ben o maile geri dönüş yaptığımda ise inceliyoruz söylediler. Bir de bunların internetten konsolosluğunun yorumlarını ben okudum. Bir tane iyi cevap yoktu. İnsanların en çok şikayet ettiği şey ise vize ücreti elli dolar olduğu halde insanlardan yüz altmış dolar talep etmeleri. Yani orada demek ki işler öyle yürüyor. Şimdi ben o kelimeyi burada söylemek istemiyorum ama demek ki işler orada öyle dönüyor. Anladım ki Kırgızistan vizesini almak biraz zor olacak. Zaten Azerbaycan biletimi de almıştım. Yarın hayırlısıyla Azerbaycan'a geçiyoruz. Bugün Özbekistan'daki son günümüz olabilir. Gidelim son kez bir Özbek yemeklerimizi yiyelim. Akşamleyin bir aksilik çıkmazsa Azerbaycan'a uçağımız var. Gidelim. Çocuklar bu çamurlu suyun içine giriyor.
Salam aleyküm brat.
Aleykümselam. Su temiz mi?
Aa.
Ama su, su çamurlu.
Yok, normal.
O derinmiş. Ne yapsın çocuklar? Nerede serinlesinler ki? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şöyle bir mekana geldim. Bakalım yemeklerde neler var. Arkadaşlar menümüz böyle. Bir tane Özbek pilavı söyledim. Bir tane de mantı. Önce çay geldi. Sonra salata ve ekmek. Bunların hepsi bedava. Pilavımız geldi. Porsiyonu bayağı bir büyük. Yiyelim. Ve içinde bıldırcın yumurtası da var.
Bu bizim son Özbek pilavımız olabilir. Mantımız geldi. beş tane, ortasında küçük bir yoğurt tabağı var. Yiyelim. Bu mantılar çok büyük. Kesmesi biraz zor. Kesmeye çalıştığınız zaman paramparça oluyor. İçinde şöyle dolu dolu et var. Yemeğimizi yedik. Fiyatlar inanılmaz derecede ucuz. Bu gelen ekmek, çay ve salata ise ücretsiz. Bu yediğimiz yemeğin fiyatı sadece altı dolar. Fiyatlara şaşırmamak elde değil. Çayları bardakta değil de böyle kaselerde içiyorlar. Umarım müzikten telif hakkı yemem. Sabahleyin oteldeki ablalar mantı açıyordu. Pişmiş, bana da biraz göndermişler. Ya az evvel yedim mantı ya. Otelimden çıktım. Yine yollara düştüm. Buradan Urgenç'e gideceğim. Urgenç'ten Urgenç Havaalanı'na. Oradan da nasipse Azerbaycan'a. Bu cami de yeni yapılıyor herhalde. Urgenç terminaline geldik. Şimdi üç numaralı otobüsü bulup havaalanına gidelim. Tam terminalin yanında Dehron Pazarı var. Biraz burayı gezelim, sonra gideriz. Buradan hiçbir şey alamam.
Aytib bering.
Çünkü havaalanına gidiyorum. Aldığım her şey bana ağırlık olacak.
Ustazing ana.
Son kalan Özbek paralarını bitirmeye çalışıyorum. Bakın üzümün kilosu sekiz bin. Markette yirmi beş bin.
Yana o'sha biz yomon.
on iki, on. bir dolar. Çok ucuz abi ya.
Yor bizdan ketdi, ketdi, ketdi.
Teşekkür. Otobüs parasını ayırdım. üç bin som. Geri kalan bütün parayla muz aldım. Üzerimizdeki bütün Özbek parasını bitirdik. üç numara bizi havaalanına götürecek. Urgenç havaalanına geldik. Bu ne be? Benden başka kimse yok. Bu nasıl bir havaalanı? Gidiyoruz mu?
Yadınızda saxlayın. Please take a moment now to locate the exit nearest.
Tehlikesizlik talimatı. Azerbaycan Hava Yolları. Şöyle ne var içinde? Kaşar peynir, marul, ekmek. Buna da şükür. Burada içme suyu var. Şimdiden sevdim burayı. Bakın şurada ecnebi vatandaşları değil. Herhalde biz oluyoruz. Çok sıra var. Aslında burada kamerayı açmak yasak. An itibariyle yirmi altıncı ülkeme giriş yapmış bulunmaktayım. Vatana millete hayırlı olsun. Bakın burada ne buldum. Ziraat Bankası. Bir kartımızı deneyelim. Siz siz olun, sakın Troy kartla yurt dışına çıkmayın. Rezil olursunuz. Hiçbir A T M'den para çekemezsiniz. Ziraat'ten bile. Bankamatiğe geldim. Para çekelim. Türkçe dili yok. Azerice'yi seçeceğim. Zahmet olmazsa funksiya seçin. Bütün funksiya görmek için ek. Azeri dili bana çok komik geliyor ya. Keşke İngilizceyi seçseydim. Nakd vesaitin verilmesi. Manat. Diğer meblağ. Ben tam yüz dolar çekeceğim. yüz yetmiş manat. Tasdik edirəm. Balans ekranda göster. Çek yap. Bu an için çek isterseniz çek isterim. Tasdik edirəm. Balansınızda kıyafet kadar vesait yoktur. E vardı. Niye böyle yaptın? Arkadaşlar havaalanından çıkıyorum. Şimdi bir otobüs bulup otelimize geçelim. Paramızı çektik. Azerbaycan paraları böyle. Yüzlük banknot böyle. Bu paralarda resim yok. İlginç. yirmilik böyle. Ya işin garip tarafı, ben karta dört bin iki yüz lira attım. Bana sadece yüz altmış manat verdi. yüz altmış manat da üç bin sekiz yüz yetmiş lira yapıyor. Peki aradaki o üç yüz lira nereye gitti? Bankanın uygulaması bende açılmadığı için maalesef ona bakamıyorum. Tam havaalanının girişinde H birler var. Bunlara bineceğiz. Bunlar bizi direktmen şehir merkezine götürecek.
Nakit para geçmiyormuş. Gidip şuradan bir bilet alacağız. Otomattan. Arkadaşlar otobüse binmek için buradan bir kart almamız gerek. Şuraya paramızı attık.
Aha. Belə üç manat da içində.
üç manat. üç manatı da içine atıyor. Kartta iki manat.
Ha, içində də üç manat olacaq. Buradan verəndə bir otuz çıxılacaq.
Abi teşekkür ederim.
Xeyirli olsun, xeyirli olsun.
Eyvallah, <laughs> teşekkür ederim. Bir kartımıza da bakalım ne kadar var içinde. Evet. Kartın balansı üç. Şimdi gidip binelim. Bu kart sadece Bakü'de geçiyor. Yani başka bir şehre gittiğimiz zaman başka bir kart alacağız. Otobüs bizden bir nokta üç manat kesti. Havaalanında sim kart fiyatları çok pahalıydı. otuz dokuzdu. Ben de şehir içine geldim. Arkadaşlar sağ olsun bu otuzu bana yirmi beşe yaptılar. altı gigabayt zaten yeter bana. Neredeyse otelimize geldik. Otobüse ilk bindiğim zaman şoför bana şöyle bir şey dedi. Biz Azerbaycanlılar Ermenistanlarla niye savaşıyoruz biliyor musun dedi. Hayır dedim. Siz onları orada öldürdünüz, onlar da gelip bizim başımıza bela oldu. Biz ondan, biz sizin için savaşıyoruz dedi. İlginç geldi. Umarım bütün Azerbaycanlar böyle düşünmüyordur.